Ey mavi göklerin, beyaz ve kızıl susu. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Bana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar yurda ay yıldızın ışığı yeter. Aş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığın da Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgelesin. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben, Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.